Hepsi çalışıyorlar değil mi?
Hepsi çalışıyor.
Tamam, iyi lan. Filiz?
Filiz de çalışıyor aynı.
Değil mi?
Devam ediyor.
Çoluk çocuğu iyi onun da.
İyi. O da istiyor aslında gelmeyi, bakmayı da.
Değil mi? Yine de Allah razı olsun hepsinden ya. Geliyorlar.
Çocuklar geldi mi bu ara?
Bu ara dün şey geldi, Yılmaz geldi. Yarın Muhtar gelecek. Bugün de Hollanda'dan şey gelecekmiş. İbrahim Agil'in. Abimin gelini komaya girdi dedi. Ona ziyarete gitmişler. Oradan da buraya gelirken uğrayacaklarmış yani. Ya Kadir. Eski günlere bakıyorum, şimdi bakıyorum da.
Ya.
Ne hale düştük oğlum biz de.
İşte dünya.
Vallahi.
Her şey değişiyor.
Geçen işte Naciye geldi çocuklarla. Ya, yapacak bir şey yok ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Çünkü ameliyat çok sürer diyorlar. <coughs> Hayırlısı olsun diyorum ya.
Hayırlısı.
Ya bak diyor ya. Yaşayacağımızı yaşadık oğlum diyor. 66'ya girdik, 67'ye giriyor. Allah takdir olur, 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 olmaz diyor. Neyse. Onun için. Yani 3 aydır buradayız, 3 aydır. Sabır. Allah'a dua ediyorum, sabrediyor işte. Bir an önce şu ameliyatta da olur da.
Ne kadar zayıflamışsın ya.
Çok zayıfladım da. Daha kilo aldım şimdi.
Sigara içmeyi falan serbest mi? Bir şeyler falan getirmek.
Nerede?
Burada. <laughs> Yani
Sigara mı?
Getirmek veyahut da bir şeyler getirmek serbest mi?
Ya yemek içme mi?
He.
Onlar serbest ya. Onlar serbest.
Ben de ne bileyim.
Kaç saat sürdü sen orada?
Ben 1 saat 20 dakika.
Doğru.
Ama ben şey, iş yerinden geldim.
Değil mi?
He. İş yerinden buraya yakın. Oradan gelseydim 1 saat 55 60
Ha, iyi. Olsun canım. Ne işinde çalışıyordun?
İnternet kablo.
He?
İnternet kablo.
Ha, kablo döşüyorsunuz. İyi. Kolay işler.
Kolay. Zor yeri de var. Kolay da.
<laughs> Ya zor olup da şeyler var ya şu.
Yok, biz yeraltı.
Ha, yeraltı.
Kanal.
Kazıyorsunuz.
Kanal kazıyor.
Aa, o kötü işte.
<laughs> İnşaat.
Ya Sparta ne maşin ne o nasıl onlar?
Makine de kazıyor. Kazamadığı yerler biz kazıyoruz. Ağaçın dibine giremiyor mesela.
Emekli
Seneye bakayım.
Yaş doldu senin.
He, sene.
Oy oy.
İşte kardeş.
Yalnız paylaşırım her tarafta seni ha, bu halini.
O değil de lan hiç düşünmezdim lan Kadir.
Ne?
Böyle olacak.
Ne olacak? Allah işte ya, olacağın her şeyi düşüneceksin. Neler gelecek belli değil ki bizim başımıza mesela.
Diyorum işte. Ya millet diyordu oğlum sen hayatta kocaman hayatta sen.
Hayatta hastalanman değil mi?
Öyle.
He. <laughs> Ya.
Allah Allah. Adam düştü mü biliyorlar. Vallahi. Dünyanın hali ya işte. Her şeyi kabul edecek arkadaş.
Ne kadar büyük hastane burası da ya.
He. Üniversite.
O yana git, bu yana git.
Şeyi unuttum mesela söylemeye. Batıma 12'yi.
Ha. İşte ben şuradan başladım dedim bakayım şöyle yavaş yavaş birine sordum dedi şey var dedi, bordlar var dedi. Bordun birine bakıyorum 1400 ne bileyim kaçı göremiyorum. Sonra ileriye geçtim orada gördüm 1416'yı.
İşte böyle.
Ondan sonra çıktım.
İyi kolay bulmuşsun onu.
7. kat. Öbür tarafı dolaştım bakıyorum 22-25'e kadar dedim burası değil. Tekrar çıktım. Tekrar girdim.
Hep Flamanca konuşuyorlar. Fransızca konuşmuyorlar.
Konuşmaz.
Çok az konuşuyorlar. İşine gelirse. Vallahi. Ben diyorum Türkçe konuşuyorum, sen de dedim Türkçe konuşuyorsun.
He, <laughs> diyelim öyle. Allah Allah.
Ondan sonra baktım, mecbur şey konuşuyor, Fransızca konuşuyor da. Ya. Ne diyor, bir daha nenem geliyor mu?
Yok.
Gelmiyor diyor.
Arada bir. Çocuklar buraya daha yakın zaten. Mustafa da oraya geldi. Dükkanını ne sattı he.
Sattı mı dükkanı?
Sattı o buraya yakın. Yakın sattı dükkan.
Bak.
He. Buranın sınırıydı.
Şimdi her şey yapıyor ya.
Şimdi Hamdi Karagöz'ün oğlu şey biliyor musun Selim'i?
He.
Onunla beraber cam siliyorlar.
Vallahi de bağlı.
Akşam da yine dönere gidiyor. Cumartesi, pazar. Cuma, cumartesi sabah 5'e kadar.
Selim iyi kaldı lan maşallah Allah.
Adam gidemiyor ki.
Vallahi bir.
Adamın firması var gidemiyor. Oturumu yok doğru dürüst.
Hadi lan.
Ve yıllardan beri burada ha.
Hadi.
Oturum vermiyorlar çocuğa. Ama bir şey de demiyorlar.
Bak şirketi de var.
He.
Oturmuyor şirket nasıl açtık ya lan?
Zamanında açmışmış işte o zaman.
Ha.
Serbest o zaman bazı şeylerde. Fiskal ne diyorlar sizin burada var mı? O bir numara var ya hani.
Şey numara, TVA numarası ya.
Şeyde. Ha.
He.
Onu aldım gidiyor o zaman veriyorlardı biliyor musun? Şimdi vermiyorlar herkese de o zaman onun geldiği sıralar. Çoğu turist aldıydı yani çalışabiliyordu çoğu turist o numarayla. Şimdi onu da alamıyorlar. Telefon. Arkadaşlar halimiz işte son halimiz. Böyle.
Selam.
Selamünaleyküm Hamza.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Geçmiş olsun koçum.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeş.
Ben kapat.